Gizem perdesini birlikte aralayalım. Tarihin saklı sırlarını keşfetmek için kanala abone ol. Bu videoyu beğenerek daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı ol. Yorum yaparak düşüncelerini bizimle paylaş. Her yorum, her beğeni, her abonelik bu bilinmeyen yolculuğun bir parçası. Sen de katıl. Birlikte keşfedelim. Günümüzde masonluğun üye sayısı kesin rakamlarla ifade edilmesi zor olmakla birlikte, yapılan tahminler küresel ölçekte milyonlarca üyenin bulunduğunu göstermektedir. Bu konuda çeşitli masonik kurumların raporları, yerel yönetimlerin verileri ve araştırmacıların tahminleri göz önüne alındığında, dünya genelinde mason üye sayısının iki ila altı milyon arasında olduğu düşünülmektedir. Ancak bu rakamlar kullanılan metodolojiye, hangi örgütlerin dahil edildiğine ve regular, geleneksel masonluk ile liberal veya karma ritlerin ayrımına bağlı olarak değişiklik göstermektedir. bir. Üye sayısının değişkenliği ve tahminler. Geleneksel masonluk. Geleneksel masonluk, tarihsel kökenlerine bağlamak amacıyla sıkı ritüel ve üyelik kriterlerini korur. Özellikle İngiltere, A B D ve Avrupa'nın bazı bölgelerinde bu yapı, eskiden daha yüksek üye sayılarıyla öne çıkmış olsa da, modern çağda sekülerleşme, genç kuşakların ilgisizliği ve toplumsal değerlerin değişmesi nedeniyle bazı ülkelerde üye sayısında azalma eğilimi gözlemlenmektedir. Liberal ve karma masonluk. Kadınlara ve karma üyelik sistemine açık yapılanmalar, örneğin Le Droit Humain gibi örgütler, masonluğun kapsayıcılığını artırmış ve farklı sosyal kesimlere ulaşmasını sağlamıştır. Bu yapılanmalar geleneksel rakamlara ek olarak masonik öğretilere ilgi duyan daha geniş bir kitleye hitap etmektedir. iki. Coğrafi dağılım. Masonluğun coğrafi dağılımı bölgesel, tarihsel, kültürel ve sosyopolitik faktörlere göre çeşitlilik göstermektedir. Amerika Birleşik Devletleri. Tarihsel yoğunluk. A B D, özellikle bağımsızlık hareketleri ve kurucu babaların mason olmasıyla masonluğun tarihsel olarak en yoğun olduğu ülkelerden biridir. Modern durum. yirminci yüzyılın ortalarında milyonlarca üyeye ulaşan A B D masonluğu, günümüzde demografik ve kültürel değişikliklerden dolayı kısmen azalma eğilimi göstermekte, ancak hala geniş ve aktif lokaların bulunduğu bir yapıya sahiptir. Avrupa, İngiltere ve diğer ülkeler. İngiltere, masonluğun doğduğu ve geliştiği ülkelerden biri olarak United Grand Lodge of England gibi kurumlar aracılığıyla önemli bir etkiye sahiptir. Almanya, Fransa, İtalya gibi ülkelerde de uzun tarihi ve köklü mason lokaları bulunmaktadır. Modern dönem. Avrupa'da masonluk özellikle geleneksel yapılarla sürdürülen regular masonluk ile liberal yaklaşımların yan yana varlığıyla dikkat çekmektedir.
Devrimsel geçmiş. Latin Amerika'da masonluk, bağımsızlık ve ulus inşası dönemlerinde önemli roller üstlenmiş, Brezilya, Meksika, Arjantin gibi ülkelerde mason lokaları geniş kitlelere ulaşmıştır. Kültürel süreklilik. Bölgedeki masonluk, politik ve kültürel dönüşümlere rağmen geleneksel ve modern değerlerin sentezlendiği bir yapı olarak varlığını sürdürmektedir. Asya, Afrika ve Avustralya. Asya, Hindistan, Filipinler, Japonya gibi ülkelerde mason lokalarına rastlanmakta. Bu lokalar genellikle yerel kültürle uyumlu biçimde organize edilmektedir. Afrika. Bazı Afrika ülkelerinde masonluk, özellikle modernleşme ve ulusal kimlik inşası süreçlerinde etkili olmuş, yerel topluluklar arasında belirli bir etkiye sahip olmuştur. Avustralya. Avustralya'da masonluk, Batı dünyasının diğer örneklerine paralel olarak gelişmiş ve hem geleneksel hem de liberal masonik yapılanmaların bulunduğu bir ortam sunmaktadır. üç. Modern trendler ve zorluklar. Genç kuşakların ilgisi. Modern toplumlarda masonluk, geleneksel ritüelleri ve kapalı yapısı nedeniyle gençler arasında ilgi kaybı yaşayabilmekte. Dijitalleşme ve şeffaflık talepleri. Bazı Mason lokaları, çağın gereklerine uygun olarak daha şeffaf ve dijital platformlarda da varlık göstermeye çalışırken, geleneksel yapının korunması konusunda zorluklar yaşamaktadır. Kültürel ve bölgesel farklılıklar. Masonluğun coğrafi dağılımı, yerel kültürler, dini inançlar ve siyasi yapılar gibi etmenlere bağlı olarak büyük farklılıklar gösterir. Bu durum, bazı bölgelerde masonluğun hala güçlü bir sosyal etki yaratmasını sağlarken, bazı yerlerde zayıflamasına neden olmuştur. Sonuç, günümüzde masonluk, dünya genelinde yaklaşık iki ila altı milyon arasında üyeye sahip olduğu tahmin edilen ve geniş coğrafyalara yayılmış heterojen bir yapıdır. A B D, Avrupa ve Latin Amerika'da tarihsel olarak güçlü bir varlık gösteren masonluk, Asya, Afrika ve Avustralya gibi bölgelerde de yerel kültürlerle etkileşim içinde gelişmektedir. Ancak modern toplumda masonluk, geleneksel ritüellerinin şeffaflık ve kapsayıcılık gibi modern taleplerle uyumunu sağlama çabasıyla hem sayısal hem de yapısal anlamda evrim geçirmektedir.